Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tasavvuf ve namaz. Uykunun en tatlı yerindesiniz. Kurmuş olduğunuz saat çalıyor ve size sabah namazına kalkmanızı hatırlatıyor. Uykuyu terk edemeyip soğuk suyla abdest alıp namaza koşmak kolay mı? Nefsimizle mücadele ederken cennet bahçeleriyle cehennem çukurlarını hatırlayın. Eğer her şeye rağmen rahatınızı bozup namaza koşarsanız size cennet verilecek. Orada ebedi bir mutlu hayat süreceksiniz. Peygamberimizin ifadesiyle öyle nimetler var ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de insanın aklının ucundan geçmiştir. Zevk ve lezzet adına ne isterseniz cennette vardır. Rengarenk çiçekler, altlarından ırmaklar akan köşkler hep sizin için. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İkamet salate imauddin. Namaz dinin direğidir. Namaz müminin miracıdır. Namaz gözümün nurudur. Namaz bir sabır eğitimidir. Ey iman edenler! Sabırla ve namazla yardım dileyin. Şüphesiz bu huşu duyanlardan başkasına ağır gelir. Bakara iki yüz kırk beş. Ey iman edenler! Sabırla ve namazla yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Kur'an'da sabır tekrar tekrar edilir. Zira Allah insanların bunca nefsani arzu ve isteklerin baskısı altında doğru istikamette yürümelerinin zorluğu, bunca çekişmeler içinde ve engeller içinde karşısında halk davasına hakim kılmanın azametini, fertlerin gerilen asapları, iç ve dış düşmanlara karşı bütün yardımcı kuvvetleri uyanık tutmanın zorluğunu çok iyi biliyor ve bu yüzden bunlara sabırlı olmayı emrediyor. İşte müminler ancak Allah-u Zülcelal'in ayetinde olduğu gibi ancak ve ancak bu iki kavramla, yani sabır ve namazla Allahu Teala'ya ne yapabilir? Allah'ın yardımına muhatap olabilir. İşte bu dar zamanlarda namazın gerçek hüviyeti ortaya çıkar. Namaz bir zerrecik damlayla bitmez tükenmez derya arasında buluşma yeri ve zamanıdır. Namaz, fani olan şu insanoğlunun bu daracık kara parçasının sahasında uçup kainatı kuşatan ilahi kudretin sahasına ona boyun büküşüdür, ona süzülüşüdür. Namaz, kızgın çöl güneşinin altında serin bir ağaç gölgesidir. Namaz, üzgün ve yorgun gönüllerin şefkatli bir el tarafından okşanışıdır. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zorluklarla karşılaştığı işinin çok yorgun olduğu zamanlarda gönlünü ilahi haşyetin derinliklerine bırakmak için biz ona namaza çağır ya Bilal derdi. Yani Peygamber Efendimiz hemen namaza koşardı. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.